Evet, cahiliye çağından yeni kurtulmuş insanlara ilim, ahlak, adalet, merhamet, şefkat, hoşgörü, insanlık, kardeşlik gibi duyguları aşılayan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mükemmel bir İslami hayatı bizlere miras bırakmıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem pek çok hadisi şeriflerinde mümin şahsiyetin tarifini yapmış, müminin olması, taşıması gereken özelliklerini beyan etmiştir. Bu hadis-i şeriflerden biri, okuduğum hadis-i şerif, El mu'minu lil mu'mini kel bunyani yeşuddu ba'duhu ba'da. Mümin, mümin kardeşi için birbirine destek veren bir binanın tuğlaları gibidir buyurmuş. Ve şebbeke beyne asabihi, parmaklarını birbirine geçirerek müminlerin kaynaşmasını, yardımlaşmasını, işbirliği yapmasını Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye etmiştir. El mümin, oradaki el ahit için, yani gerçek mümin demektir. Hakiki mümin, mümin kardeşi için canla başla fedakarlık yapan, özveride bulunan, onun derdini, sorununu, onun meselelerini paylaşan insandır. Müminler bu şekilde olmak durumunda. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Meselül mu'minine fi tevaddihim ve terahumihim ve taatufihim meselül cesed. İze iştekâ minhu udvun teda'a lehu sairul cesedi bis-seheri vel humma. Müminlerin birbirlerine merhamet etmeleri, birbirlerine şefkat göstermeleri, müminlerin birbirlerine sevgi beslemeleri konusunda örnek vücudumuzdur. Vücut azaları gibidir. Vücut organları arasında birinin bir hastalığı olsa, vücut organlarından biri rahatsız olsa, diğer organlar da aynı rahatsızlığı, aynı hastalığı, aynı problemi yaşarlar. Aynı harareti ve aynı uykusuzluğu paylaşırlar diyor.